Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugün Öğretmenler Günü. Öğretmenler Günü'nün özelliği ne biliyorsunuz herhalde. Ben yine de kısaca hatırlatayım. Bugünkü Korkusuz Gazetesi'nde yazmıştım. Okuyanlar oradan da hatırlayacaklardır. Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün milletimizin baş öğretmenliğini kabul edişinin doksan üçüncü yıl dönümü. O gün yine böyle bir yirmi dört Kasım idi. Sonra bin sekiz yüz seksen bir doğumlu olan Mustafa Kemal Atatürk'ün yüzüncü yıl doğum yıl dönümü olan bin dokuz yüz seksen birde bu milletin baş öğretmenliğini kabul edişinin nedeniyle bir Öğretmenler Günü kutlanması kabul edildi. Evet, darbeci ihtilal döneminde yapıldı. Demek ki kırk sene olmuş. kırkıncı yaş günü, Öğretmenler Günü'nün kırkıncı yaş günü. Kutlu olsun. Ben harika bir öğretmenin abiyim. Benim sevgili kız kardeşim Bahar, benim bir küçüğüm, yani ortancamız diyeyim. yetmiş üç mü? yetmiş iki yılından beri öğretmen. Maşallah değil mi ya? Vay be, kırk dokuz yıllık öğretmen. Tabii şimdi yapmıyor, emekli oldu da. Eşi de öğretmen. Nihat öğretmen. Kardeşlerim başta olmak üzere ülkemin bütün öğretmenlerinin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Yeni öğretmenler, genç öğretmenler, geleceğin öğretmenleri. Sakın enseyi karartmayın. yirmi sene bir reklam arası verdik Atatürkçülükle ilgili, Atatürk ilke ve inkılaplarına ilgili. Yaklaşık yirmi sene değilse bile en az bir on yıl reklam arası verildi. Merak etmeyin. Reklam arası bitiyor. Yeni nesil yine sizlerin eseri olacak. Yeni nesili sizler yaratacaksınız. Genç öğretmenler ve genç öğretmen adayları. Hadi bakalım, hazırlayın kendinizi. Reklamlar bitiyor çünkü. Ne reklamları? Siyasal İslam'ın reklamı bitiyor. Artık siyasal İslam'ın bütün dünyada bittiğini herkes görüyor. Hatta siyasal İslamcılar bile görüyorlar. İyi bir haberle mi başlayayım, kötü bir haberle mi başlayayım? <laughs> İyi haber var mı? E var. İyi haber var. Efendim, belki pek çok muhalif bu iyi haberin göstermelik olduğunu, hatta belki de danışıklı dövüş olduğunu söyleyecek. Ama ben onlar gibi düşünmüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hükümet kim olursa olsun dünyanın bütün ülkeleriyle ticari de siyasi de iletişim kurmasından yanayım. Fakir de zengin de problem değil. Önemli değil. Önemli olan bütün ülkelerle siyasi ve iktisadi mutlak surette iletişim kurmaktır.
Belki de A K P'ye kadar olan hükümetlerin hatalarından biriydi. Evet, Arap aleminden çok uzak durduk. Yıllarca çok uzak durduk. En azından hiç yakın durmadık canlarım benim. Onlar bize yakın durdular mı? Yok, hayır, onlar da bize yakın durmadılar. Ama şunu kabul edelim ki karşılıklı olarak birbirimizden nefret ettirildik. Oysa devletlerin arasında, milletlerin arasında artık nefret olmamalı. Devletler de, milletler de, çünkü her zaman biliyorsunuz artık beni herhalde tanıyorsunuz. Benim için devlet millet demektir. Yani millet devleti kurmuş, devlet bir organizasyon olarak milletin taleplerini yerine getiren bir kurumdur. Aile gibi. Aile. Nerede aile? Aile deyince kim oluyor? Anne, baba ve çocuklar, değil mi canlarım? Devlet de böyle. Yurttaşlardan oluşan bir ailedir. Asıl olan, nasıl ki bir aileyi yönetenler ve yönetilenler arasında iletişimin doğru olması, yardımlaşmanın doğru olması, hep birlikte aile önemli kararlarda uzlaşmaların doğru olması, doğru yapılması, paylaşımın haklı, adaletli olması nasıl aileyi bir arada tutuyor ise, devletlerde de yurttaşların böyle birbirleriyle iletişim kurmaları, birbirleriyle yardımlaşmaları, birbirleriyle kolayca uzlaşmaları ve birbirleriyle ülkenin bütün varlıklarını, hatta acısıyla tatlısıyla bütün varlıklarını kolaylıkla paylaşmaları çok değerlidir. Türkiye son yirmi yıl demeyeceğim yine ama en azından son on yıldır bunların hepsini unuttu. Yurttaşlar artık birbirleriyle iletişim kuramıyorlar. Neden? Çünkü iktidarın işine geliyor. İktidar öyle istedi. İktidar hep zıtlaşma istedi. Benden olanlar, benden olmayanlar. İletişim kuramayan e, yurttaşlar birbirleriyle yardımlaşamıyorlar. Birbirleriyle yardımlaşamayan insanlar, yurttaşlar haliyle birbirleriyle uzlaşamıyorlardı. Ve tabii ki canlarım, mevcudu da paylaşamıyorlar. İktidar kanadındakiler her şey bizim olsun diyorlar. Muhalefet kanadındakiler de diyorlar ki hiçbir şey sizin olmasın. İkisi de yanlış. Ne her şey bizim olsun lafı, isteği, ihtirası doğru, ne de sizin hiçbir şeyiniz olmasın. İkisi de yanlış. Önemli olan hakkaniyet çerçevesinde bunu paylaşmak. Böyle bir hükümet olacak mı? Çok kolay olacak. Göreceksiniz. Çok rahat olacak. Ben bundan hep umutlu oldum. Halen de bu umudumu sürdürüyorum. Siz de sürdürün. Sakın enseyi karartmayın. Şimdi gelelim işte bu konuşmanın dışında dan sonra yapacağım habere, vereceğim habere, sizlerle paylaşacağım iyi habere. Birleşik Arap Emirlikleri'nin emiri zannediyorum geldi Erdoğan'la. Verilen haberlere bakarsanız Türkiye'de bazı konularda, yatırım konularında İmzalaşacaklar. Daha henüz imzalaşmadılar. Ama haberi bile doları on iki liranın altına düşürdü. Ben en son baktığımda öyleydi. Yani bu videoyu çekmeye hazırlanırken dolar on iki liranın altına düşmüştü. Varlık fonuna devredilmiş olan şirketlerin hisse senetlerinde tahmin ediyorum. Ben, ben tahmin ediyorum. Yanılabilirim de elbette. Bu bir yatırım tavsiyesi değil. Zannederim yukarı doğru gidiş gidişat olacaktır. Peki bu imzalanacağı söylenen sözleşmenin Türkiye ekonomisine faydası olacak mı? Ya da çok büyük katkısı olacak mı? Ben size haberi şöyle kısaca bir okuyayım. Abu Dhabi Veliaht Prensi bugün Ankara'ya gelirken Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında doğrudan yatırımlar içeren bir dizi anlaşma imzalanacağı aktarıldı. Şimdi doğrudan yatırım ile sabit yatırım bana göre aynı şey değil. Doğrudan yatırım kendisi başka şirketlerden oradan buradan hisse senetleri dolayı, dolaylı yoldan değil. Getirecek bizzat devlet, Katar, yani Birleşik Arap Emirlikleri Devleti kendi parasıyla Türkiye'de yatırım yapacak. Unutmayınız, şirketlerin hisse senetlerini satın almak da yatırımdır. Türkiye'den üretim yapan şirketi satın almak da yatırımdır. Bütün bunlar ekonomik terimle yatırıma girerler. Peki bunun Türkiye'ye katkısı olur mu? Batan şirketleri alıyor ise o şirketlerin kamu şirketleri olup olmadığına bakmalıyız. Ya da kasten batırılıp batırılmadığına bakmalıyız. Çünkü biz bunu Katar olayında yaşadık. Sakarya'daki tank paleti fabrikasında yaşadık. Şirket kötü duruma düşürüldü. Öyle evet, kasten kötü duruma düşürüldü. Sonra da elli milyon dolar bulamıyoruz diyerek, oysa elli milyon doları birkaç ay içinde Cumhurbaşkanı'nın uçağına harcıyoruz değil mi biz? Halen harcıyoruz. Ama bulamadık dedi Cumhurbaşkanı. elli milyon doları bulamadık dedi. Kemal Bey dedi ki Kılıçdaroğlu ben bulayım dedi. Tabii ki kabul etmedi ki Erdoğan. Niye kabul etsin? Zaten bahaneydi. Ama Katar'a gitti. Üretim hala yok. Şimdi aynı şeyler Birleşik Arap Emirlikleri ile olacak zannediyorum. Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'de karlı olabilecek, batmakta olan ya da aslında fiziken batmış da kağıt üzerinde ayaktaymış gibi duran bazı bankaları, bazı kamu şirketlerini, kamu bankalarını, kamu şirketlerini satın alabilir. O nedenle varlık fonuyla da bir sözleşme imzalanacak. Varlık fonuyla da doğrudan yatırım imkanları araştırılacak. Haber öyle. Haber öyle. Ya Memduh Bayraktaroğlu ya da dede, ya hiç mi umut yok bu haberlerde? Canlarım, Ellerinde dövizi yatırım aracı olarak kullananlar için kötü bir haber. Evet ama milletin tamamını düşünürseniz, seksen üç milyonun geleceğiyle ilgili düşünürseniz iyi bir haber. Neden? E çünkü yüksek döviz fiyatı, yüksek kur, neresinden bakarsanız bakın ülkede pahalılığa da sebep oluyor. E şimdi on bir liranın altına düştü. E adam geçen gün on dört on üç lira elli kuruştan ihracat bağlantısı yaptı mesela. E ne olacak o ihracatçı? Orası Tayyip Erdoğan'ın umurunda mı? <laughs> Canlarım, şu anda inanın doları serbest bıraktık dediler ya artık ne olursa olsun diye rekabetçi kur. Hayır, şu anda onlar ya bu döviz, dolar kuru o kadar çok arttı ki rezil olduk. Bunu nasıl düşürelim, nasıl haberler yayalım sevdasındalar. Bakınız daha imza yok ortada, dolar on iki liranın altında, imza yok. İmza atıldığı zaman paranın da ucu göründüğünde zannediyorum dolar, döviz kurları biraz daha aşağılara doğru gidecektir. Ancak imza atılıp paranın ucu göründüğünde, yani bir kısım para Türkiye'ye geldiğinde. Ama tekrarlıyorum, ne istihdama katkısı olacaktır, ne ekonomik büyümemize katkısı olacaktır, ne üretime katkısı olacaktır, ne de enflasyonu engelleyici bir katkısı olacaktır. Neden? Çünkü enflasyon öncelikle öncelikle ülke içindeki arz taleple alakalıdır. Siz bir taraftan faiz oranlarını düşüreceksiniz. Yani talebi pompalayacaksınız. Ancak bu talebi neyle pompalıyorsunuz? Kredi vererek pompalıyorsunuz. Yani insanların gelirlerini arttırarak vermiyorsunuz. Yani asgari ücreti mesela dört bin beş yüz lira yapmıyorsunuz. Yahut da emekli maaşlarını dört bin beş yüz liraya çıkarmıyorsunuz. Ortalama işçi ücretlerini, çalışanların işçi ücretlerini asgari yedi sekiz bin liradan başlatıp yukarı doğru götürmüyorsunuz. E bütün bunlar olmuyor. Ne yapıyorsunuz? E zaten kıt geliri olan ve gelirlerinin çoğunu da zaten çoktan krediler aracılığıyla harcamış olan insanları yeniden borçlandırıyorsunuz. Ya bu çılgınlık. İnanın çılgınlık. Kime yarar? A K P'li üç beş yüz bin, hadi bilemediniz belki bir milyon kişiye yarar. Yani halen elinde harcanabilir geliri olan ya da kredi ödeyebilir geliri olan A K P'li seçmenlere yarar. Ne kadar kötü aslında, farkında mısınız? Ama Türkiye olgularla değil, algılarla yönetiliyor. Ya. Haliyle ben şimdilik bu iki devlet başkanının buluşmalarını, bir araya gelmelerini, sohbet etmelerini Döviz kurları açısından, yani dolarda, dolarda aşağıya düşüş açısından halkım adına olumlu karşılıyorum. Başka, ha şöyle bir soru akla gelir mi? Hiç bunu konuşmadan olmaz. Birleşik Arap Emirlikleri deyince kim var orada? Sedat Peker var. Sedat Peker'i Birleşik Arap Emirlikleri iade eder mi sorusu mutlaka pek çoğunuzun aklındadır. Ben size şöyle bir şey sorayım. Söyleyeyim daha doğrusu. Müzakere ediyorsunuz. Karşı tarafa kazandırıyorsunuz. Neyle? İşte böyle yatırım yapıyorsunuz. Ondan mal alıyorsunuz. Ona borç veriyorsunuz. Bankalarına destek oluyorsunuz. Borsasına destek oluyorsunuz. Destek olan sizsiniz. Bu durumda siz mi karşınızdan bir şey istersiniz? Yoksa sizden yardım gören, sizden destek gören mi sizden bir şey ister? Efendim? <laughs> Tabii ki. Kim ister? E, Tabii elbette Birleşik Arap Emirlikleri isteyecektir. Birleşik Arap Emirlikleri zaten vermesi gerekeni veriyor. Yani Erdoğan'ın istediğini veriyor zaten. Ne istiyor Erdoğan? Para istiyor. Gel bende yatırım yap diyor. Efendim fabrika kurma diyor. Benim fabrikalarımdan bazılarını al diyor. Ya da batak kamu şirketlerini al diyor. Adam da peki kardeşim alırım diyor. Gel benim borsama ortak ol diyor ki. Peki diyor kardeşim olurum diyor. Katar'da olmuştu. Geliyor ortak olurum diyor. Yani Birleşik Arap Emirlikleri Erdoğan'ın isteklerini yapıyor. Eli güçlü olan kim? Birleşik Arap Emirlikleri. Ya adam şimdi böyle bir durumda Sedat Peker'i neden iade etsin? Sedat Peker'i iade ettiği zaman Birleşik Arap Emirlikleri'nde Birleşik Arap Emirlikleri ile olağanüstü ticaret yapan ya da ticarete katkıda bulunan küresel iş insanları var. Ama hemen hemen tamamı kendi ülkelerinden sürgün yemiş insanlar. Bana göre, benim düşünceme göre, benim görüşüme göre Sedat Peker'in iadesi mümkün değil. Onu bir defa geçin gidin. Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu kadar destek verdikten sonra bir de aha sana al Sedat Peker demesi oradaki yöneticilerin geri zekalı olduğunu gösterir ki onlar herhalde o kadar, herhalde o kadar geri zekalı değildirler canlarım. Neyse, başka bir konuya geçelim ama başka bir konuya geçmeden önce aklıma şimdi bir olay geldi. Fıkra gibi. <laughs> Yaşanmış mı? Ya yaşandığını zannediyorum. Çünkü ben Doğru Yol Parti içinde uzun süre bulundum. Kaynaklarım sağlam yani. Yaşanmış olabilir. Yaşanmamış da olabilir. Süleyman Demirel'le İlham Aliyev'in babası Haydar Aliyev'in ikisinde ne kadar zeki olduğunu gösterir. Efendim doğru mu yalan mı bilmiyorum. Tekrar onu da bir defa baştan söyleyeyim. Sözde Azerbaycan'da pezevenk demek çok değerli, çok büyük devlet adamı demekmiş. Yani ancak çok yüce, çok başarılı, çok saygıdeğer devlet adamlarından pezevenk diye bahsedilirmiş. Haliyle Haydar Aliyev Türkiye'ye geldiğinde Süleyman Demirel'e misafir olmuştu. Süleyman Demirel'i oradaki halkın huzurunda Azeri Türkçesiyle tabii ki konuşarak Süleyman Demirel'i taltif etmiş. Demiş ki Türk dünyasının en büyük pezevengi olurlar demiş. Süleyman Demirel gülmüş. Tabii demiş. Sizden daha büyük bir pezevenk hiçbir zaman olamayacağım. <laughs> Şey yani. Nereden esti? Ya ne bileyim şimdi aklıma geldi ya. Efendim o iki kişi yani iki kişi buluşacak ya şimdi. Onlardan buraya atlamış değilim vallahi. Fıkra olsun diye araya bir sıkıştırayım dedim de haberden habere geçiş olsun dedim. Başka ne haber var ki bundan daha önemli? Şu olabilir mi? Bu haber değil. İçinizde merak edenleriniz vardır onu da. Şimdi bu saatten sonra peki ne olur? Döviz kurları çok mu düşer? Nereye kadar düşer? Ben bilmem. O konuları bilmem. Recep Tayyip Erdoğan yarın bu sözleşmeden sonra bir bakarsınız absürt bir şey söyler. Absürt bir açıklama yapar. Hayda! Döviz tekrar fırlar yukarıya. Ayın üçünde enflasyon açıklanacak. Aralık üçte. Aralık on altıda galiba para piyasası kurulu toparlanıp toplanacak. Çok büyük ihtimalle faizler yüz baz puan daha düşülecek. Ama ben size zannediyorum artık bilenleriniz hariç, bilmeyenlerinize herhalde bir konuyu çok iyi öğrettim. Neydi o konu? Arz, talep. Bir malın fiyatını piyasadaki arz talep belirler. Arz yani mal ve hizmetin sunumu çok fazla, buna karşılık o mal ve hizmete talep az ise fiyatlar düşer. Üretici fiyatlarını düşürür. Ya da hiç üretmez ya da talep kadar üretir. Böyledir bu. Peki piyasaya sunulan mal ve hizmet talep edilenden daha az ise ne olur? Fiyatlar artar. Fiyatlar yukarı yukarı çıkar. Peki madem bunu üretici çok rahat ayarlayabiliyor, e o halde hep üretici fiyatları yüksek tutar. Çok yüksek karla satar. Hayır. Gelişmiş ülkelerde, insani gelişmişliğini sağlamış ülkelerde üretici bunu yapamaz. Çünkü karşısında gerçek patron vardır. Yıllardır Memduh Bayraktaroğlu artık millete patron sensin diye diye bir hal oldu.
Şimdi bakıyorum sevgili Selçuk da aynı şeyi söylüyor. Benden duymuş olduğu için değildir zannetmiyorum. Selçuk'un benim benden haberi olduğunu bile zannetmiyorum. Evet ama doğru söylüyor. Fox Haber'i izliyorum. Siz de biliyorsunuz. Beni tanıdığınız günden bu yana devletin gerçek patronu millettir diyorum değil mi canlarım? Millet yani tüketici. Yani günümüz dünyasının bütün ülkelerdeki en büyük patronu. İsterse üreticileri dize getirir. Nasıl? O üretimi kesti mi ben de almıyorum kardeşim der. Ya bir ay ya, bir ay ya. Bir ay belirli bir üründen çeksin kendini üret tüketici, üretici perişan olur. Neden? Çünkü ürettikleri malı satmak zorundalar. Toplu, topluca. Hele bu sosyal medyanın desteğinde isterseler öyle güzel dünyada hakimiyet kurarlar ki tüketiciler. Kurabilirler mi işte bilmiyorum. O nedenle arz talebe bakacaksınız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dövize ihtiyacı var mı? Talep var mı? Çok. Peki Türkiye Cumhuriyeti Devleti döviz yaratabilir mi? İmkansız. Hele son dönemlerde, hele son birkaç gündür yapılanlardan sonra ihracatçı kolay beri ihracat yapmaz, yapamaz. Hele bu şimdi Birleşik Arap Emirlikleri ile imzalanacak olan sözleşmeden sonra ihracatçı bekler. Neden? E kardeşim şimdi ihracatçı yapacak diyelim ki on bir seksenden ihracat taahhüdünde bulundu. E ya daha aşağı düşerse? Ya dokuz lira kadar düşerse ki bir ara dokuz liraydı. Değil mi canlarım? O zaman ihracatçılar da batar. İşin kötüsü neydi? Sütten dili yanan yoğurdu üfleyerek yiyeceği için ihracat tepe takla olur. İhracatçı ihracata çalışmaz. E Türkiye çalışır o zaman. Daha iyi değil mi? E tamam tabii ki Türkiye çalışır. Bence de daha iyi. Ben de böyle bir şey isterim. Ama ne yazık ki Türkiye hala turizmden olan gelirlerini enerji ihtiyacını karşılayabilecek dereceye yükseltemedi. Bizde turizm bedava. Bedava. İspanya'ya giden bir turist bizde gelen beş turist kadar para harcıyor. Bir tek turist. Öyle bir turizmimiz olsa, e ama bizde geliyorlar, yiyorlar, içiyorlar, sıçıyorlar. Günde yirmi avroya gidiyorlar. Şimdi daha da düşecektir. Ya da yirmi dolara. Neden? E, hizmet de ona göre tabii ki. E, yönetim ona göre. İnsanlar korkuyor gelmeye. Her an her şey olabilir. Darbe olabilir. Savaş olabilir. Korkuyor. Korkuyor insanlar. Hastalıkla hiç uğraşmıyoruz falan filan yani. Ya canlarım. O nedenle şunu lütfen bir yere not edin. Türkiye'de bu şartlarda, yani Türkiye'nin dış borçları ertelenmediği, ertelenemediği sürece ya yeniden dış borç bulacaklar ki imkansız, ya da yine swap yaparak piyasalardan yüksek faizle bulacaklar ki o yolda artık bence bitti. Evet, o yolda bitti.
Demek ki kararınızı ona göre verin canlarım. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.